E, iftar sofrası tatlısız olmaz. O yüzden hem israfı önleyen hem de evdeki malzemeden kolayca yapılabilen bir tarif vereceğiz şimdi de, meyveli ekmek tatlısı.
Karantina süresince ekmekler yaptık, pideler yaptık, bazen de fazla yaptık ve onları...
Derin dondurucuya koyduk.
Evet. Ama tabii derin dondurucuya koymayıp kenara bıraktıklarımız bayatlayanlar da oluyor. Şu an benim elimdekiler bayat ekmek. Onlardan ne yapabiliriz?
Onlardan da bir tatlı yapabiliriz. Su, şeker ve limon suyumuz var. Ee, bununla şerbet yapacağız. Aynen.
İlk aşama şerbet yapımı ama rastgele değil. Ekmek tatlısının şekeri karamelize edilerek yapılıyor.
Bir buçuk bardak şekerimizi buraya döküyoruz. Şekerimizi kavuruyoruz karamel rengi olana kadar.
Herhangi bir su eklemiyoruz bu aşamada.
Bu aşamada bir su eklemiyoruz. iki su bardağı suyumuzu döküyoruz. Kaskatı olması sizi endişelendirmesin, o çok normal. Ee, yavaş yavaş ona böyle vura vura e, kaynatarak erimesini sağlayın. beş dakika kaynatıp kenara alabiliriz.
Şerbet soğurken sıra geliyor muhallebiyi hazırlamaya.
Muhallebi için mısır nişastası, şeker, un, tereyağı, şekerli vanilin ve burada da sütümüz bulunuyor. Muhallebimiz için öncelikle dört bardak sütümüzü tenceremize koyuyoruz. Sonrasında mısır nişastamızı ekliyoruz. Şekerimizi koyuyoruz. dört yemek kaşığı unumuz var. Ocağımızın altını söndürdük. Şimdi içerisine tereyağımızı ekliyoruz bir yemek kaşığı ve vanilyamızı döküyoruz. Tereyağı eriyene kadar karıştırıyoruz. Muhallebimizi ılıması için kenara alacağız. Daha sonrasında da ekmeklerimizi dizip üzerine ılımış olan şerbetimizi dökeceğiz.
Bu arada mis gibi kokmaya başladı vanilyadan galiba.
Evet, vanilya çok güzel kokmaya başladı.
Muhallebi soğurken bayat ekmekler cam tepsiye diziliyor, üzerine şerbeti yavaş yavaş dökülüyor.
Dizersek daha güzel olacaktır. Bütün ekmeklerin üzerine gelecek şekilde her birine döküyoruz.
Ekmekler on dakikada şerbeti çekiyor. Bir başka kabın içinde bir bardak soğuk sütle krem şanti yüksek devirde beş dakika karıştırılıyor ve buzdolabında soğumaya bırakılıyor. Sıra ılık hale gelen muhallebiyi ekmeklerin üzerine koymaya geliyor.
Bu dönem bize tutumlu olmanın önemini bir kez daha hatırlattı. Evet, bütün malzemeler evimizden ancak çok da kolay olmadığını fark ettik. Bir hayli zaman alan, el oyalayan bir tatlı bu ve özen istiyor. Galiba son aşamaya geldik. Şimdi ne yapıyoruz?
Evet, son aşamaya geldik. Krem şantimizi hazırladık. Onu bir kenara alabiliriz artık. Ekmeklerimiz de burada da gördüğünüz üzere bütün şerbetini çekti. Artık hiç suyu kalmadı neredeyse. Muhallebimiz de artık ılık. Muhallebimizi üzerine dökebiliriz.
Çilekler kesilerek muhallebinin üzerine serpiştiriliyor ve son olarak dolapta katılaşan krem şanti en üste yayılıyor.
Fındık ve hindistan cevizi kullanacağım.
Aslında evdeki malzemeleri kullanalım diye yola çıktık ekmekle ama bayağı güzel bir şey oldu ve çok da özenildi. Doğum günü pastası olarak da bu karantina günlerinde kullanılabilir.
Evet, kullanılabilir. Hem de çocukların da çok seveceği bir tatlı olduğunu düşünüyorum. Hem de daha doğal, evde kendinizin yaptığı bir pasta.
Evet, o zaman herkese afiyet olsun.